Savi, Savi, neden bu kadar acele ediyorsun?
Abla, her şeyi hazırladım. Kaynadıktan sonra amcama ve diğerlerine servis ederim. Şimdi gitmem gerek, tamam mı?
Ay, bir dakika bekle. Ne oldu? Neden bu acele anlamadım. Bu arada beni dinle. Manav bizim ailemizin bir parçası. Ailemize her zaman destek oldu. O nedenle de babasını iyi ağırlamalıyız. Eminim sence de bunu hak ediyordur. Sadece beş dakika, çay neredeyse hazır. Lütfen, lütfen bekle.
Tamam abla.
Bu kolye artık dağılmayacak. <laughs> Evet. Çünkü eskisinden çok daha sağlam oldu. <laughs> Savi, lütfen gel artık. Bunu boynuna kendi ellerimle takacağım. Sana söz veriyorum Savi. Bundan sonra sen ve o minicik burnun benim olacak.
Vay canına. Nutan abla. Savi harika bir kız. O Can'ın tek taksi şoförü olması dışında olağanüstü çay yapıyor.
Baba, bu daha hiçbir şey değil. Sen daha Savi'nin yaptığı böreklerin tadına bakmadın bile. Parmaklarını yersin.
Sus bakayım. Nasılsa tadına bakarım. Savi kızım. Git biraz börek yap. Açlıktan ölmek üzereyim.
Ama Monu...
Neden endişeleniyorsun? Babam tadına bakınca sana yüz üzerinden yüz on verecek Savi. Değil mi baba?
Bir an önce Bay Dalmia'yı aramam gerek. Monu'nun babası bana yüz üzerinden yüz on verecekmiş. Niye böyle saçmaladığını anlamadım. Zaten geç kaldım.
Babası burada olduğuna göre ona saygı göstermemizi istemesi çok normal. Böreğin içini ve turşuyu ben zaten yaptım. Sen sadece börekleri kızart, tamam mı?
Savi Goyal, nerede kaldın? Eskisi gibi zamana hiç önem vermiyorsun. Her zaman, her zaman gecikiyorsun. Gel artık. Daha fazla bekleyemiyorum. Çünkü sana aşık oldum. Hadi Savi.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sonra tekrar deneyin.
Ulaşılamıyor mu?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sonra tekrar deneyin.
Ulaşılamıyor. Savi nerede olabilir ki?
Hadi gel abla.
Ah Savi. Sonammış. Alo?
Merhaba Nityam, rahatsız ettiğim için üzgünüm. Seni annemin ve Rakşam'ın telefonlarına ulaşamadığım için aradım. Onlara eve biraz geç döneceğimi söylersen çok sevinirim. Yani demek istediğim evde çok önemli bir işim çıktı, tamam mı?
Tamam söylerim. Aa, bu arada Sonam, bu kadar önemli olan şey ne?
Üzgünüm Nityam, bunu sana söyleyemem. Sen çok iyi bir arkadaşsın ve kalbinin kırılmasını hiç istemiyorum. Hoşça kal.
Alo? Önemli olan bir şey ve kalbimin kırılmasını istemiyor. <laughs> Çok saçma. Alo benim Sonam. Bak biz arkadaşız öyle değil mi? O yüzden bana ne olduğunu söylemelisin. Hem hem sen de çok iyi bilirsin. Arkadaşlar birbirlerinin sırlarını saklar öyle değil mi? Bak Sonam, şimdi lütfen bana neler olduğunu anlat.
Hayır, bu böyle kalmalı.
Sonam, söylediğim gibi biz arkadaşız ve sırlarımızı paylaşmalıyız. Yoksa ben yanılıyor muyum?
Peki. Ravi amca geldi. Manav'ın babası. Savi ile oğlunun evlilik olayı için burada Manav ve Savi'yi evlendirmek istiyor.
<laughs> Bu çok saçma. <laughs> Bak Sonam. Ee, hayır, kesinlikle böyle bir şey olamaz. Bunun doğru olmadığını biliyorum. Bu arada biliyor musun, Manav'ın babası Savi ile evli olduğumuzu da biliyor. Bunu bile bile böyle bir şey neden istesin ki?
Ama Nityam, Manav ona aşık. Ve bilirsin aşkın önünde hiçbir formalitenin bir önemi olmaz.
Hayır. Bak e, Sonam, bence sen bu durumu yanlış anlamış olmalısın. Çünkü böyle bir şeyin doğru olması imkansız. Hayır, asla olamaz. Ha?
A
<laughs> Bence Sonam kesinlikle saçmalıyor.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sonra tekrar deneyin.
Yine ulaşılamıyor.
Al bakalım amca. Ee, amca, ben hemen döneceğim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sonra tekrar deneyin.
Telefonum tam da bozulacak zamanı buldu.
Biriceş, Ratna yenge, Nutan abla, sizinle çok açık konuşacağım.
Evet.
Ve çok mutluyum. Manu ve Savi'nin bir an önce evlenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Aslında bu yüzden buradayım. Bu arada Yüce Tanrı onları birbirleri için yaratmış.
Ravi, lütfen beni affet. Ama sanki biraz hızlı gidiyormuşuz gibi çünkü e, Savi...
Nutan abla, bu endişeni çok iyi anlıyorum. Savi'nin henüz kocasından boşanmadığını biliyorum. Ancak ben bir babayım. Oğlumun Savi ile evlenmesini ne kadar istiyorum bilemezsin. Düğün töreni için ne gerekiyorsa yaparım. Eğer imkanım olsa Manu'yu hemen bugün evlendirirdim. Dedim ya, seni de anlıyorum. O yüzden hediyeleri Savi'ye sonra vereceğim. Önemli değil.
Hayır olmaz anne. Ravi amca Savi'ye bu güzel amaç uğruna bir sürü hediye almış. Bence onları Savi'ye vermeli. Üstelik çok uzun bir süre sonra Uccan'a geldi. Ve eğer bu hediyeleri Savi'ye içinden gelerek aldıysa Savi'nin de buna itirazı olacağını sanmam. Hem ayrıca Ravi amcayı mutlu etmeliyiz, değil mi?
Telefonunu bana ver.
Hadi Savi Goyal. Dinle Savi, benim kolay pes etmeye hiç niyetim yok. Bence Sonam o evde olanları kesinlikle yanlış anlamış. Böyle bir şey imkansız. Hadi Savi.
Nutan abla, hediyeleri vermemi ister misin?
A, a, aha, evet.
Hey Savi.
Evet abla.
Hadi buraya gel. Ravi amcanın sana bir hediyesi var. Gelsene.
Bu senin için.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir renk.
Savi Goyal. Bana ihanet ettin sen.
Haberin var mı bilmiyorum ama Manav'ın babası Savi ve oğlunun düğününü ayarlamak için evimize geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.